Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Ezgi Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Öğretmenim, özel eğitim öğretmeniyim.
Evet, harika bir işiniz var.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nerede?
Ee, bir ilkokuldayım. Ee, aha, evet, ee, İstanbul'da bir ilkokuldayım.
İlkokuldasınız. Çok güzel. İstanbul'da.
Ee, onun dışında konser fotoğrafçılığı yapıyorum, hobi gibi.
Aha, konser fotoğrafçılığı.
Evet, evet.
Bayağı. Hobi gibi derken yani keyfinize.
Yani e, kazanç elde etmiyorum.
Evet.
İstediğim zaman gidiyorum. E, istediğim müzisyeni çekiyorum. O şekilde, evet.
Aa ne güzel. Aa, keyfe bakınız sevgili izleyenler.
Hoşuma gidiyor. <laughs>
Vay be, mesela kimlerin konserlerini çektiniz?
Yani çok şükür birçok e, müzisyeni çekme fırsatım oldu. En son Can Bonomo'yu çektim. Ee, evet.
Gerçekten Can'ın da burada isminin geçmesi sürekli ya.
<laughs> Evet, geçen de geçmişti değil mi?
Şaka gibi ya, sürekli kelime oyununda sürekli Can Bonomo konuşuluyor. Evet.
Ee, Mabel Matiz çektim, e, Kenan Doğulu çektim, e, Melike Şahin çektim.
Ay ne kadar güzel.
En, en böyle sevdiğim müzisyenleri çektim.
Ay hem de. Peki yalnız mı geldiniz?
Hayır, arkadaşımla geldim. Hı hı.
Arkadaşınız kimsiniz? Merhaba. Peki e, katıldığınızı bilen, geldiğiniz arkadaşınız dışında insanlar var mı?
Evet, kimseye söylemeyecektim aslında.
Neden ya?
Yani sonra sürpriz olsun diye.
Ha, anladım.
Ee, sonra tutamadım, herkese söyledim.
<laughs> Çok güzel plan yapmışsınız Ezgi Hanım.
Öyle bu şey, evet. <laughs> Çok tutarlıyım.
Hani <laughs> tutamamanız komik çünkü hani hikaye şey diye gelişecek gibi düşündüm ben. Ya işte buraya gelirken açıklama yapmam gerekti de o yüzden söyledim falan gibi bir hikaye bekledim. Ha, yok. Tutamayıp söylediniz. Çok güzel.
Evet.
Onlara selam göndermek ister misiniz?
Evet, aileme, arkadaşlarıma, erkek arkadaşım Cemal'e ve e, yeğenlerime, özellikle isim vereyim, Ulaş'a, Eren'e ve Güneş'e çok sevgilerimi yolluyorum.
Biz de sevgilerimizi yolluyoruz. Özellikle yeğenlerinize.
Evet.
Peki, e, Ceren Hanım'ı biliyorsunuz.
Evet, ben o yarışırken vazgeçtim.
E, yani evet, öyle bir etkisi oluyor Ceren Hanım'ın anladığımız kadarıyla.
Evet.
dokuz bin iki yüz puan var önümüzde geçmemiz gereken.
Hı hı.
Altı harfimiz var alabileceğimiz. Emre Bey'i gördünüz. Emre Bey e, dört harfli ikinci soruda patlamak suretiyle kendini rahatlattı ve <laughs> gayet iyi bir puanla e, sandalyesine geri döndü. E, ben bizim dokuz bin iki yüzü geçebileceğimize inanıyorum.
Umuyorum.
Henüz.
Deneyeceğim.
Hah, deneyeceksiniz.
Hı hı.
Tamam, baştan koy vermeyeceksiniz.
Deneyeceğim, sonra koyuvereceğim.
<laughs> Çünkü sizin tutamama durumunuz var. Yine tutamayabilir <laughs> Ezgi Hanım.
Bakacağım, tamam.
Bakalım, başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir konu hakkında, üstüne anlamlarına gelen bir söz. Ondan nokta nokta.
Nazaran, binaen falan geliyor.
Gibi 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 bir şey.
Harf alayım.
Aldık bir tane. D.
Dair.
Dair doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli askerlikten geliyor bakalım.
Taşınabilir türleri olan, yüksek ve alçaktan mermi atabilen orta menzilli kısa namlulu ateşli silah.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. B.
Ee, ab, eb, ıb, ib. Ee, harf alayım.
Fırtına nokta noktaları var.
Bilmiyorum. Harf alayım.
Buraya neyle geldiniz?
Taksi. Obüs.
Obüs doğru cevap. Almayaydınız, ben size bulduracaktım zaten. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım. İçine bazı şeyler koymak için huni biçiminde bükülmüş kağıt kap.
Ee,
Dondurma.
külah.
Külah doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Bir mirastan yasalar gereğince yararlanan kimse mirasçı.
Ee, harf alayım.
Aldık. A. Şapkalı olduğu için onu A gibi bir şey oldu.
A, mirasçı.
Hı?
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Son harf. Emin misin?
Alayım alayım.
Ay verin be diyor. <laughs> V.
Af, varis.
Varis doğru cevap. Varis cevabı doğru cevabıyla son harfi de aldık Ezgi Hanım.
Evet, rahat rahat yarışacağım.
Bundan sonra koy verelim gitsin.
Tamam.
Tamam. Burada da rahatladık. Hadi bakalım. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Orduyla silahlı kuvvetlerle ilgili olan.
Ee, askeri.
Askeri doğru cevap. Acaba editörün e, şu an bize söylemek istediği nedir? Ezgi Hanım'a neden sürekli?
Ee, ve bu gelmesin diyordum. Askerlik, işte basketbol falan gelmesin diyordum içimden.
İnşallah basketbol yoktur bak. Ha yok, göremedim. Hay Allah ya ilahi. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük, tek kelime. Bakalım. Birinin bağışlanması veya dileğinin gerçekleşmesi için kul ile Allah arasında peygamberin yaptığı aracılık.
Şefaat.
Şefaat doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Kronik hastalıkların sebebi olarak gösterilen un, tuz ve şekerin ortak kriminal adı.
Gl- gluten.
Neyden uzak duracaksınız?
Üç beyaz.
Üç beyaz doğru cevap. Çok iyi. Harikulade.
Teşekkür ederim.
Yar- <laughs> Arkadaşınız alkışı bırakmadı. <laughs> Onu ayrıca durdurmamız gerekti.
Teşekkür ederim.
Ezgi Hanım, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin yüz puandasınız.
Hı hı.
Harika bir puan.
Dakika?
iki dakika yirmi saniye. Geze geze sonuna kadar gidebiliriz.
Tamam.
Harf konusunda bir endişemiz yok artık. Ee, ama umarım çok harfe ihtiyacınız olmaz. Az önce söyledim en iyi ikincilerle ilgili bir şeyler.
Hı hı.
Ee, Emre Bey sekiz bin yüz puanla bitirdi. Sizin geçebileceğiniz bir puan gibi görünüyor şu an.
Umarım. Umarım.
Bakalım, iyi gidiyoruz ya.
Evet, ben de mem- memnunum.
Ceren Hanım'ın varlığı dışında her şey çok iyi. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük, tek kelime. Bakalım. Hayatı boyunca birçok sıkıntı ve üzüntü çekmiş kimseler için kullanılan bir tabir.
Dert küpü, dert yok. Tek kelime mi?
Tek kelime. Hı hı.
Ee, harf alayım.
Aldık. Ş. Ee, e, tamam alın, bir tane daha alın.
Harf alayım.
İ. Hmm. Üzüntü çekmiş kimse.
Çilekeş.
Çilekeş doğru cevap. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Bir sıfat soruyoruz. Soralım bakalım. Bir konuda uyuşma, anlaşma, mutabakat yanlısı olmayan.
Ee, karşıt değil.
Değil.
Tek kelime mi?
Tek kelime.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Z. Bir şey.
Uzlaşma değil. Uz, uzlaşmacı olmayan.
Evet.
Uz, uzlaşma yan.
Söyleyin.
Uzlaşmayan.
O uzun oldu. Bir tane sonuna tek harf koysanız yeter. Eke gerek yok.
Uzlaşman. Uzlaşman. U, uzlaş. U, Ay gülmeyin bir dakika. <laughs>
O çıkan harfin aynısından koyun sonuna.
Uzlaş.
Evet, gördüğünüz oradaki harf ne?
Uzlaşmaz. Ah.
Uzlaşmaz doğru cevap. <laughs> Uzlaşman kuzum <laughs> dedi Ezgi Hanım.
Ay, ay çok kötü.
İnanılmazsınız gerçekten.
Çok korktum.
<laughs> Ya aman ne korkuyorsunuz canım.
Olsun.
Aa, rica ederim. Sekiz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım neler olacak yine. Gizli gizli belli etmeden anlamına gelen mecaz anlamlı bir söz dizisi.
Ee, harf alayım.
Tamam. Ç
Aç, eç, ıç, iç, oç, iç, iç.
gibi. Ha. Ya gizli gizli belli etmeden.
İçeriden.
Değil.
İçer.
Değil. Bu söz dizisi.
Harf, harf alayım.
Tek kelime değil. Bir tane daha aldık.
Tamam.
Ee, Şey gibi böyle bir mesela e, bir şey yanar da siz görmezsiniz. O daha kendi ke,
İçli içli. Harf alayım.
aldık.
Neden?
T.
İç.
Ha.
Bilmiyorum, harf alayım.
Aldık.
Ay bulacağım, durun. Gizli gizli belli etmeden.
Neden durdurdu?
İç.
Ha?
İçten içe.
İçten içe doğru cevap. <laughs> Tebrik ederim Ezgi Hanım. Dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım soru. Dikkatlerin yoğunlaştığı kişi, konu veya nesne.
Ee, ilgi odağı.
İlgi odağı doğru cevap. Dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Bir şeyi sürdürme, kesintisiz şekilde yürütme.
Devam etme.
Değil.
Harf alayım.
Aldık. D.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
İdame etme.
Evet. İdame etme doğru cevap. On harflerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım soru. Farklı ülkelerdeki insanlarla iletişim kurmak için öğrenilen ve kullanılan lisan.
Yabancı dil.
Yabancı dil. Doğru cevap. Son soru. Birleşik bir kelime. Gelsin bakalım. Yazı aracının ucunu inceltmek için kullanılan materyal.
Kalemtıraş.
Kalemtıraş doğru cevap. Ezgi Hanım sekiz bin üç yüz puan aldınız.
Çok mutluyum.
Vallahi ben de mutluyum. Çok enteresan bir şey oluyor. Yani gerçekten hani, hani Ceren Hanım da çok iyi yarıştı zaten ama Emre Bey de çok iyi yarıştı.
Evet.
Siz de çok iyi yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok acayip. Yani e, normal şartlarda bu çok uzun süredir bu kadar yüksek puanlar görmüyoruz biz aynı yarışmanın içinde. Değil mi arkadaşlar? Ben yanılmıyorum yani bunda. O yüzden çok etkileyici yani yaptığınız skorlar.
Teşekkürler.
Siz on bir saniyede arttırmalı falan yani. Tabii tabii.
Aa, hiç beklemiyordum. Kesin süreyi kullanırım diyordum.
Hiç ihtiyacınız olmadı.
U- uzlaş, uzlaşma...
Havanız uzlaşman.
O, o çok şey. <laughs>
<laughs> Uzlaşman biraz sizi <laughs> bir ara bana fırça attınız. Gülmeyin falan diye.
Özür dilerim.
<laughs> Rica ederim canım.
Kusura bakmayın.
Hak ettim bence biraz.
Sürem akıyor çünkü.
<laughs> Çok doğru.
Evet. Bilmem lazım.
<laughs> Harika. Ezgi Hanım ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum.
Teşekkür ediyorum. Ben de çok memnunum.
İnşallah yine karşılaşırız.
Umarım. Sağ olun.
Hanımlar beyler Ezgi Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve dördüncü yarışmacımız geliyor.